Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün bu ayki Wanchain, yani Ekim ayındaki Wanchain haberlerine göz atacağız. Öncelikle şu haberden başlayalım. Yeni ağ entegrasyonu. Artık Vinu Chain'i destekliyor. Wanchain ve Vinu Chain'in token'ı olan Vinu token'ını 6 farklı ağa bağladıklarını söylüyorlar köprüyle. Bitcoin, Ethereum, USDC ve USDT artık Vinu Chain'de Vinu Chain token'ı için erişilebilir olacak. Yani bu ağlarda Wanchain token'ı aktarılabilir olacak aralarında. Bakın bu ağlar arasında aktarılabilir olacak. Şurada da şöyle bir görsel var. Vinu Chain'i bu ağların yani bu ağlarda swap yapabilir hale, yok swap değil. Token aktarabilir hale geldik yani şu anda artık. Yani atıyorum OKT Network'te Vinu token'ınız varsa bunu Bitcoin ağına aktarabileceksiniz. Wanchain köprülerini kullanarak, yani buraların, bu ağların hepsinin arasında Vinu token'ınızı yollayabileceksiniz. Yani yine bir ilerleme kaydetmiş oldu Wanchain tüm ağları birleştirmekte. Bir örümcek ağı gibi hepsini birleştiriyorlar. Yavaş yavaş da olsa. Gerçi bu ara bayağı hızlı gidiyorlar. Devam edelim. Ethereum Xflows'un eşsiz ve yani direkt native, yani direkt kendi direkt coin'e aktarma olayı AVAX'da artık mevcutmuş. 12 Ekim haberi. Yani bu ne demek? Ethereum'unuzu artık AVAX'da dahil bu ağların hepsinde yani aralar arasında yollayabileceksiniz demek oluyor bu. Evet, bakın burada da hepsinin özet bir görüntüsü var, fotoğrafı var. Ethereum ağında bunları yollayabiliyormuşsunuz. USDT ağında bunları, USDC ağında bunları ve Bitcoin ağında bunları bakın. Hepsinde AVAX var artık bakın. AVAX, AVAX, AVAX ve AVAX şurada. Şöyle şu makaleye de bakalım. Bakın burada da böyle bir makale var. Eğer okumak isteyen olursa söylediklerim makalenin özeti aslında. Devam edelim. Ethereum Xflows'un BNB ağında live, yani BNB ağında da artık kullanılabilir olduğunu daha önce söylemiştik ama artık BEP20 token'ı da desteklediğini söylüyorlar. Yani Binance Peg Ethereum'un desteklediklerini söylüyorlar. Yani hani sadece Ethereum değil, BEP20 Ethereum'unu destekliyor artık Wanchain köprüsü. Bu da çok önemli bir haber çünkü bu BEP20 token'ı yani Ethereum BEP20 token'ı çok kullanılan bir token Binance ağında.
Çünkü Binance çok kullanılan bir platform. Tamamen onunla alakalı. Yine CCTP haberi var bir tane. Circle'ın launch partner'ı olmuş yine Wanchain. Yani bu sefer Build on Base için yapılan bir köprüde Circle'la birlikte yapmışlar yine köprüyü anladığım kadarıyla. Köprünün anlamı, köprüde şu anlama geliyor. USDC'lerinizi artık Base ağında da taşıyabileceksiniz. Base ağında da taşıyabileceksiniz. Bu ağların üstüne bonus olarak Arbitrum, Avalanche, Ethereum, Optimism ve Base ağı da artık var bunların arasında. Yine bir haber Wanchain için. Burada Jack Lu, Wanchain direktörü diyelim. Base'in tweetini atmış. Yani çok fazla tweet atmadığı için bunu da göstermek istedim. Ama attığında da önemli şeylerin tweetini atıyor. Yani kendisinin hayatta olduğunu görmemiz, yani yaşam belirtisi vermesi güzel bir şey. Umarım daha çok tweet atar. Cardano ağında yeni bir stablecoin işlevi olmuş, işlevi gelmiş diyelim. Yani yeni bir stablecoin işlevi. Liquid Finance'ın yani Liquid Finance'e teşekkür etmişler yani bunun için. Demek ki onlar yapmış galiba. Artık yeni olarak USDT ve USDC'nin yanında DAI tokenların da DAI stablecoin'de ödünç alma ve ödünç verme olayı gelmiş DAI içinde. Bu kadar yani DAI token'da artık ödünç alıp ödünç verebileceksiniz. DAI kullanıcıları, yatırımcılarına bu da haber olsun. Son zamanki cross-chain token entegrasyonlarının arasında Venus Chain'den bahsetmiştik zaten. Dunketsu NFT diye bir projenin token'ı olan Ninjas token'ı eklenmiş köprüleri ve MakerDAO'nun DAI'si eklenmiş zaten. Yani Cardano ağı olarak eklenmiş. Cardano ağında, aynen Cardano ağı için eklenmiş yani. Cardano ağında çünkü DAI token'ı. Devam edelim. Evet. One